Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik AYT Soru Bankası'nın çözümlerine trigonometri konusuyla devam ediyoruz. Ve bu videoda indirgeme formüllerinden birinci testi çözeceğiz. İlk soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bu değerlerde zaten kosinüs 90 değerini biliyoruz, 0. Kosinüs 540 değeri için ise bunun esas ölçüsünü almamız lazım. 540'ın esas ölçüsü için 360'a böleceğim. İçinde bir defa var. 360 dersek burada da kalan 180 olacak. Yani esas ölçüsü 180 olduğuna göre burası kosinüs 180 geldi. Artı tanjant 360 aynı zamanda da tanjant 0'a eşit. Esas ölçüsünü direkt 0 olarak yazdım. Sinüs 270 değeri eksi 1. Kosinüs 180 yine aynı şekilde eksi 1 geldi. Paydaki değerleri de yazalım. Burası da eksi 1. Tanjant 0 da 0 geliyordu. O yüzden burası da eksi 1 bölü eksi 2'den cevabımız 1 bölü 2 oldu. İkinci soruya bakalım. İşleminin sonucu hangisidir demiş. Şimdi burada sekant 360, sekantı da 1 bölü kosinüs olarak yazabiliyoruz biliyorsunuz. 1 bölü kosinüs 360. Kosinüs 360 yani kosinüs 0'dan bahsediyor. Kosinüs 0'da 1 olduğu için 1 bölü 1'den burasının sonucu 1 geldi. Yani burada sadece a artı b'nin karesi kaldı. Kosinüs 180 eksi 1 olduğu için burada eksiyi başa alacağım. O zaman şöyle gelecek. Eksi a eksi b'nin karesi oldu. 2 çarpı a çarpı b. Kosekant 270 demiş. O da ne demek? 1 bölü sinüs 270. Sinüs 270 eksi 1 olduğu için 1 bölü eksi 1'den eksi 1 geldi. O zaman eksi de buraya yazdım. Şimdi burada iki kare farkı var aslında. A artı b'nin karesi, a eksi b'nin karesi, aralarında da kare olduğu için iki kare farkımız var. Bu iki ifadeyi toplayıp bir de çıkartacağım. A artı b ile a eksi b'yi toplayacağım. Bir de a artı b'den a eksi b'yi çıkartacağım. Yani bunu eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi a artı b bölü eksi 2ab geldi. B'ler gitti. 2a çarpı burada a'lar gitti. 2b bölü eksi 2ab. A'lar gitti, B'ler gitti. Birer tane 2 gitti. Burada 2, burada da eksi 1 kaldığı için cevabımız eksi 2 oldu. Üçüncü soruya bakalım. Olduğuna göre demiş A, B, C, D sayılarının işaretleri sırasıyla hangisidir? Şimdi sinüs 75 birinci bölgede olduğu için 75 derece ve sinüs birinci bölgede artıydı. 160 derece ikinci bölgede, ikinci bölgede tanjant eksiydi. Kotanjant şimdi 230 derece burada üçüncü bölgede, kotanjant üçüncü bölgede artıydı. 320 derece dördüncü bölgede ve dördüncü bölgede kosinüs artıydı. O zaman artı, eksi, artı, artı şeklinde gelecek. Yani cevabımız C şıkkı olacak.
Dördüncü soruya geldik. A, B, C değerlerini vermiş ve işaretleri sırasıyla hangisidir? Şimdi sinüs 375, 375'in esas ölçüsünü aldığımız zaman burada 360 çıkarttık. Geriye 15 kaldı. Yani burası sinüs 15'e karşılık geldi. Sinüs 15, şimdi 15 derece birinci bölgede ve sinüs değeri burada artı geldi. 110 ikinci bölgede, ikinci bölgede sinüs artı. 348 dördüncü bölgede ve sinüs dördüncü bölgede eksi. Eksi ile eksinin çarpımından burası da artı geldi. Dolayısıyla 3 tane artının toplamından A'nın değerini artı bulduk. 105 derece ikinci bölgede ve sinüs ikinci bölgede, pardon kosinüs ikinci bölgede eksi. 320 dördüncü bölgede ve kosinüs dördüncü bölgede artı. 210 üçüncü bölgede ve üçüncü bölgede kosinüs yine aynı şekilde eksi. Şimdi buradan eksi değer geldi. Artı ile eksinin çarpımından burada da eksi, burada da eksi. 3 tane eksi sayının toplamından yine aynı şekilde sonuç eksi geleceği için burası artı, burası eksi oldu. Tanjant 330 demiş. Şimdi 330 dördüncü bölgede ve dördüncü bölgede tanjant eksi. 205 ikinci bölgede, pardon üçüncü bölgede ve üçüncü bölgede tanjant artı. Şimdi A değerimiz artıydı. B değerimiz de eksiydi. Artı ile eksinin çarpımından eksi, artı ile eksinin çarpımından eksi. 2 eksinin toplamından yine sonuç eksi gelecek. O zaman A burada artı, sıralama şöyle olacak. Eksi B, C de aynı şekilde eksi geldi. Yani cevabımız buradan artı, eksi, eksi olacak şekilde A şıkkı geldi. Beşinci soruya bakalım. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Sinüs 300 değeri için şimdi buradaki ifadeyi sadece işaretlerini değil bunları dönüştürmemiz lazım. Şöyle diyeceğim. 360'ı 300'ü daha doğrusu şöyle diyeceğim. 360'dan 60'ı çıkartırsam, eğer dar açıyı çıkartırsam 300'ü elde ederim. Artı tanjant 120'yi de 180'den 60'ı çıkartarak elde edebiliriz. 315 için de kotanjant 360'dan 45'i çıkartırsak 315 gelir. Kosinüs burada yine aynı şekilde 360'dan 60 çıkartırsak 300 derece gelir. Şimdi 360 olduğu için ismi değişmeyecek. Sinüs 60. 300 derece 4. bölgede ve 4. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sin 60 geldi burası. 180'den dolayı yine tanjantın ismi değişmedi. Tanjant 60. Tanjant 120 derece ikinci bölgede ve ikinci bölgede tanjant eksi olduğu için bunu da başına eksi aldı. Daha sonra burası kotanjant, yine ismi değişmeyecek. Kotanjant 45. 315 4. bölgede ve 4. bölgede kotanjant eksi olduğu için eksi kotanjant 45 geldi. Kosinüsü yine aynı şekilde ismi değişmedi. Kosinüs 60. 300 4. bölgede ve 4. bölgede kosinüs artı geldi. Burada işareti burası artı, artı ile eksinin çarpımından burası yine eksi oldu. Değerleri yazalım şimdi. Eksi sinüs 60 değerimiz kök 3 bölü 2. Tanjant 60 değerimiz kök 3 geldi.
Eksi kotanjant 45 değerimiz 1, kosinüs 60 değerimiz ise 1 bölü 2. Burasını düzenlediğimiz zaman eksi 2, eksi 3 kök 3 bölü 2. Burası da eksi 3 bölü 2 geldi. Eksi 3, eksi 3'ler sadeleşti. Buradan 2'ler sadeleşti ve cevabımız da sadece kök 3 olarak kaldı. Altıncı soruda yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi 7pi bölü 2'nin esas ölçüsünü aldığımız zaman şöyle diyeceğim. Mesela ben bunun içinden 2pi çıkarttığım zaman 3pi bölü 2 gelecek. 7pi bölü 2'nin esas ölçüsü 3pi bölü 2. Yani 270 derece artı x. 270 derece kullandığı için kosinüsün ismi değişecek. Sinüs x olacak. Ve bölgesine de bakmamız lazım. 270 artı x dördüncü bölgeye denk geliyor. Dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için cevabı sinüs x olarak çıkacak. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Eksi 5pi'nin esas ölçüsü için ise 2pi'nin katlarını ekliyorum. 2pi'nin 3 tane 2pi eklersem yani 6pi eklediğim zaman esas ölçüsü pi geliyor. O zaman burası pi eksi x oldu. Pi'den dolayı yani 180'den dolayı ismi değişmeyecek. Burası direkt kosinüs x olacak. İşaretine bakmamız için de pi eksi x yani 180'den x kadarlık dar açı çıkarttığımız zaman ikinci bölgeye geldi. Kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için eksi kosinüs x. İkinci öncül de doğru. 3pi bölü 2 270 kullandığı için ismi değişecek. Kotanjant x. 270 eksi x 3. bölgeye geliyor. 3. bölgede tanjant artı olduğu için burası artı olarak geldi. Yani artı kotanjant x. 90'dan dolayı yine ismi değişecek. Kotanjantın tanjant olacak. Tanjant x. 90 eksi x birinci bölgede. Birinci bölgede zaten kotanjant artı olduğu için burası artı tanjant x olarak geldi. Bu da doğru. Burada da eksi 3pi'nin esas ölçüsü için yine 2pi'nin katlarını ekledim. 4pi ekledim ki pozitife dönüşsün. Ve buradan esas ölçüsü pi geldi. Yani burası şöyle yazalım. Sinüs pi artı x. Pi'den dolayı yani 180'den dolayı ismi değişmeyecek. Sinüs x gelecek. Pi artı x 180 artı x 3. bölgede. 3. bölgede sinüs eksi olduğu için burası eksi sinüs x olması gerekiyordu. O yüzden 5. öncül yanlış. Dolayısıyla bunlardan 4 tanesi doğru geldi. 7. soruda yukarıda verilen ifadelerden hangileri kosinüs 65 değerine eşittir? Şimdi burasını şöyle diyelim. Kosinüs 180 artı burada 35 235 gelebilmesi için 55 diyeceğim. 180 artı 55 235'e eşit. 180'den dolayı ismi değişmedi. Kosinüs 55 geldi burası. Ve 235'in hemen bölgesine bakalım. 235 3. bölgede kosinüs burada eksiydi. Yani eksi kosinüs 55 geliyor. Ama bize kosinüs 65 demiş. Birinci öncül eşit değil. Sinüs 25 ise 90'a tamamlayan açısı 65 derece. Sinüs 25 kosinüs 65'e eşit. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti.
Eksi 205. Şimdi bunun esas ölçüsünü bulmamız için eksi 205'e bir 360 eklediğimiz zaman buradan ne gelecek? Burada şöyle diyelim 260'tan direkt pardon 360'tan 205'i çıkarttığımız zaman 5. Buradan tekrar 5 geldi. 3'ten 2 çıkarttık 1. 155 artı 155 oldu burası. Ve 155 derece, yani ben burada direkt eksi 205 yerine artık 155 yazabilirim. Bunu da şöyle yazalım. 180, hatta buradaki değerimiz 180 eksi mesela 55 için burada ne demem lazım? 180 eksi 25 demem lazım. 180'den dolayı ismi değişmeyecek ve burası sinüs 25 olacak. 155 ikinci bölgede ve sinüs ikinci bölgede artı. O yüzden burası sinüs artı sinüs 25 olarak gelecek. Biraz önce yapmıştık zaten, artı sin 25 aynı zamanda kosinüs 65'e eşit. Dolayısıyla 3. öncülde aldık ve cevabımız 2 ve 3 geldi. 8. soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi sinüs 150'yi şöyle yazalım. Sinüs 180 eksi 30. Eksi 225'in esas ölçüsü için de eksi 225'e 360 eklediğimiz zaman 135 geldi. Kosinüs 135, onu da şöyle yazalım. Kosinüs 180 eksi 45 dediğimiz zaman kosinüs 135 oldu. Tanjant 60'ı aynen yazdım. Kotanjant eksi 30 demek de eksi kotanjant 30 demek. Eksisini başa yazdım. Kotanjant 30 geldi. 180 eksi 30'dan burası sinüs, ismi değişmeyecek. Sinüs 30. 152. bölgede olduğu için sinüs artı geldi. Çarpı 180 eksi 45'ten dolayı yine ismi değişmedi. Kosinüs 45. İkinci bölgede 135 ikinci bölgede ve kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için başına eksi olacak. Onu da şöyle yazalım. Eksi tanjant 60, kotanjant 30. Eksilerle birbirini artı yaptı. Sin 30 değerimiz 1 bölü 2, kosinüs 45 değerimiz 1 bölü kök 2. Tanjant 60 kök 3, kotanjant 30 da kök 3. Buradan 1 bölü 2 kök 2, kök 3 çarpı kök 3'ten de 3 geldi. 1 bölü 2 kök 2, 3 bölü 1'i de ters çevirdiğimiz zaman 1 bölü 3. Yani buradan 1 bölü 6 kök 2 geldi. Şimdi şıklarda bu şekilde vermemiş. 1 bölü 6 kök 2'yi de şöyle yapalım. Kök 2 ile genişlettiğimiz zaman kök 2 bölü buradan da 12 geldi. Yani cevabımız D şıkkı oldu. 9. soruda ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. 13 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü alalım öncelikle. Burada şöyle diyebilirim. Hatta 13 pi bölü 2'yi şöyle çevirelim. Paydanın iki katına böldüğümüz zaman 4, 4'e böleceğim. 3 defa var. Kalan buradan 1. Yani şöyle yazıyorduk bunu. 1'den dolayı pi bölü paydayı da aynen yazacaktık. Pi bölü 2. O zaman bu ifademiz pi bölü 2'ye dönüştü. Esas ölçüsü pi bölü 2'ymiş. Yerine yazdığımız zaman da sinüs X eksi pi bölü 2 artı kosinüs pi eksi x demiş. Hatta bunu önce çözümleyelim, öyle devam edelim. Şimdi burada x eksi pi ifadesini şöyle yapabiliriz. Eksi pi'ye hatta buradan 2 pi mesela esas ölçüsü sonuçta burası negatif gelmiş oldu şu an. Eksi pi bölü 2. Ben eksi pi bölü 2'ye 2 pi eklersem burası sinüs x artı 3 pi bölü 2 olacak. 3 pi bölü 2'den dolayı sinüsün ismi değişecek ve kosinüs x gelecek. 270 artı x'ten dolayı 4. bölgeye geldi ve 4. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi kosinüs x oldu. Buraya bakalım, 180'den dolayı kosinüsün ismi değişmeyecek. Kosinüs x kalacak. 180 eksi x ikinci bölgede ve ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için burası da eksi kosinüs x geldi. 3 pi'nin esas ölçüsü 2 pi'yi çıkarttığımız zaman 3 pi'nin esas ölçüsü pi. Pi artı x yine aynı şekilde sinüsün ismi değişmedi. Sinüs x. Pi artı x 3. bölgede ve 3. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sin x geldi. Eksi 2 kosinüs x bölü eksi sinüs x. Eksiler buradan artı geldi. Kos bölü sinden kotanjant, yani cevabımız 2 kotanjant x oldu. 10. soruya bakalım. Pi bölü 2 ile pi arasında bir x açısı verilmiş ve tanjant x değeri de eksi 2 gelmiş. Buna göre toplamının sonucu nedir? Şimdi 2 pi eksi x'ten dolayı yine ismi değişmeyecek. Burası sinüs x geldi. 2 pi eksi x dediğine göre 360'dan x kadarlık açı çıkarttık. 4. bölge ve 4. bölgede sinüs eksi eksi sin x geldi. 270'ten dolayı sinüsün ismi değişti. Kosinüs x. 270 eksi x 3. bölge. 3. bölgede de sinüs eksi olduğu için burası eksi kosinüs x geldi. Bu işlemin sonucunu istiyor. Şimdi tanjant x değerine bakalım. Tanjant değerimiz karşı bölü komşuydu. Karşısı o zaman burası eksi 2 olduğuna göre bunu 2 diye alacağım tabii. Eksisi bölgeden dolayı geliyor çünkü. Tanjant x'in değeri 2, yani 2 bölü 1. Karşı bölü komşu. Dolayısıyla burası da Pisagor'dan kök 5 geldi. Şimdi eksi diyoruz sinüs x değeri için. Sinüs değerimiz karşı bölü hipotenüsten dolayı 2 bölü kök 5. Ama bölgesine bakmam lazım. Pi bölü 2 ile pi arasında, yani ikinci bölgede sinüs artı olduğu için burası artı olarak geldi. Eksi yazdık kosinüs x komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5. İkinci bölgede vermişti bize bölgeyi ve ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için burası eksi 1 bölü kök 5 geldi. Eksi ile artıyı çarptık, eksi 2 bölü kök 5. Eksi ile eksiyi çarptık, artı 1 bölü kök 5. Topladığımız zaman da eksi 1 bölü kök 5 geldi. Şıklarda bu şekilde vermediyse paydayı kök 5 ile genişletiriz. Ve buradan da eksi kök 5 bölü 5, yani B şıkkı gelir. 11. soruda x artı y 90 derece olduğuna göre ifadesinin eşiti nedir demiş.
Şimdi bunu şöyle düzenlesek kosinüs 2x artı 2y artı y şeklinde yazsam 2x artı 3y sonuçta. Burası da 2x artı 2y, yani bunun iki katı. Ben bunun iki katını aldığım zaman 2x artı 2y, pi bölü 2'nin de iki katını aldım pi. O zaman buradaki değerimiz aslında direkt pi'ye eşit. Yani kosinüs pi artı y geldi. Pi'den dolayı kosinüsün ismi değişmedi. Yine kosinüs y. Pi artı y, pi y. Buradaki pi dereceye y kadar açı eklediğim zaman 3. bölgeye geldi. Ve 3. bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs y olarak cevabımız gelmiş oldu. 12. soruda x eksi y pi bölü 2 demiş. Buna göre ifadesinin eşiti. Yine aynı şekilde düzenleyelim. Sinüs 2x eksi 2y eksi y desem. Burasının yine iki katı 2 ile çarptığım zaman 2x eksi 2y. Burası da pi gelecek 2 ile çarptığımız zaman. Yani sinüs pi eksi y. Pi'den dolayı ismi değişmedi. Sinüs y. 180 eksi y dediğimiz ikinci bölge ve ikinci bölgede sinüs artı olduğu için burası artı olarak kaldı. Yani cevabımız sinüs y oldu. 13. sorumuza bakalım. ABC bir üçgen olduğuna göre demiş ifadesinin eşiti nedir? Şimdi bu tarz bir soruda da ABC üçgense A açısının, B açısının ve C açısının toplamı 180 derece gelecek. Mesela buradaki A artı B yerine şöyle yazabiliriz. Burada A ve B'yi toplamlarını yalnız bırakırsak 180 eksi C gelecek. A artı B yerine 180 eksi C yazabiliriz ki bu şekilde tek bir değişken haline getirmeye çalışıyorum. Sinüs A artı B yerine 180 eksi C yazdım. Artı sinüs C. Aynı şekilde kosinüs 180 eksi C eksi kosinüs C geldi. 180'den dolayı sinüsün ismi değişmedi. Sinüs C 180 eksi C, C burada bir dar açı sonuçta. İkinci bölgeye geldi ve ikinci bölgede sinüs artı olduğu için artı sin C. Burada da artı sin C. 180'den dolayı yine ismi değişmedi. Kosinüs C. 180 eksi C ikinci bölgede ve ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için burası eksi kosinüs C. Burada da eksi kosinüs C var. Yani iki tane sinüs C eksi 2 kosinüs C geldi. İkiler gitti. Sin bölü kostan tanjant. Eksisi de var. O zaman eksi tanjant C olarak cevabı bulduk. 14. soruda bir ABC üçgeninde demiş ifadesinin eşiti hangisidir? Şimdi yine aynı şeyi yapabiliriz. Burada A açısı, B açısı ve C açısının toplamı 180. B ile C'yi yalnız bırakırsam 180 eksi A gelecek. Yerine yazarsam tanjant A bölü 2'yi aynen yazdım. B artı C yerine 180 eksi A yazıyorum. Bir de bölü 2 var burada. Şimdi tanjant A bölü 2'yi aynen yazdım. 180 eksi A bölü 2 de şöyle yazmamız lazım. 180 bölü 2'den 180 bölü 2'den 90 eksi A bölü 2.
Şimdi tanjant A bölü 2'yi yine aynen yazıyorum. Kotanjant 90'dan dolayı ismi değişecek. Tanjant olacak. Tanjant A bölü 2. 90 eksi A birinci bölge. Birinci bölgede kotanjant artı olduğu için artı geldi. Burada sadece denklemin eksisini yazıyorum. Dolayısıyla tanjant A bölü 2 eksi tanjant A bölü 2'den cevabımız 0 geldi. 15. soruya da bakalım. X bir dar açı olmak üzere demiş. X kaçtır? Şimdi burada 343 demiş. Esas ölçüsünü almamız için 360'tan çıkartırsak, hatta şöyle diyelim, hiç esas ölçüsünü değil ama dar açıya çevirmeye çalışacağım burada. 360 eksi burada 43 dediğimiz zaman 17 gelecek. O zaman şöyle diyelim, eksisini yazdık. Tanjant. Burasını 360 eksi 17 dersem 343 geliyor. Eksi tanjant burada da 107 de şöyle elde edebilirim. 90 artı 17 derim ki en azından ortak böyle dar açılar gelir. 197'yi de yine aynı şekilde 17'yi kullanacak şekilde şöyle yapalım. 180 artı 17. Tanjant 73'ü de yine 17'yi kullanacak şekilde 90 eksi 17 diyebilirim. Çarpı 163'ü de şöyle yazacağım. 180 eksi 17. Şimdi buradaki değerlerimizde tanjantın 360'tan dolayı ismi değişmeyecek. Tanjant 17 gelecek. 343 4. bölgede ve 4. bölgede tanjant eksi. Eksi tanjant 17 olacak. Burada bir eksisi var. Artı tanjant 17 olarak geldi. Arada bir eksi işaretimiz var. 90 artı 17'den ismi değişecek. 90'dan dolayı kotanjant 17. İkinci bölgede tanjant eksi olduğu için eksi. O zaman buradaki artıya dönüştü. 180'den dolayı ismi değişmedi. Tanjant 17. 197 3. bölgede ve tanjant 3. bölgede artı. Daha sonra 90 eksi 17 yine ismi değişti. Kotanjant 17. Birinci bölgede tanjant artı olduğu için artı olarak kaldı. Burası da aynı şekilde tanjant 17. 163 ikinci bölgede ve ikinci bölgede tanjant eksi olduğu için burası eksi tanjant 17 geldi. Ve bu ifade eksi tanjant x'e eşitmiş. Şimdi buradaki pay ve paydaya baktığımız zaman bu değerler birbirinin aynısı olduğu için direkt bunlar gitti. Buradan 1 çarpı buradaki değerimiz geldi. Yani eksi tanjant 17 eksi tanjant x. Dolayısıyla x değerimiz de 17'ye eşit oldu. Evet, böylece birinci testi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.